Suriyeli sığınmacıların Türkiye'de kalması halinde bu doğum hızıyla iki bin elli üç yılında Türkiye'nin nüfusunun otuz beş milyonu Suriye kökenli insanlardan oluşacak. iki bin elli üç sayı otuz beş milyon. Dolayısıyla demografi, demografi, demografi diye söylemlerimizin arkasında işte böyle bir sonuç var. Bütün bunları en ayrıntılı biçimde milletimizle peyderpey tartışacağız ve paylaşacağız. Şimdi bunun yanında bu çalışmaları yaparken yapıcı siyaset anlayışımızın gereği olarak yapılması gerekenler konusunda iktidarı uyarmaktan geri durmadık, durmayacağız. Ez cümle, muhalefette olsak bile Türkiye'nin yönetimini devralmaya hazır bir siyasi partinin sorumluluğu ile hareket ettik ve edeceğiz. İYİ Parti olarak ülkemizin her kritik meselesinde olduğu gibi sığınmacı ve kontrolsüz göç konusunda da makul, akılcı ve soğukkanlı bir yaklaşımla hareket etmeye devam edeceğiz. Bu perspektiften hareketle buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bugün artık geçici koruma statüsünü ve düzensiz göç hareketliliğini belirleyen yabancılar ve uluslararası koruma kanunu üzerinde konuşmanın ve gerekli değişikliği yapmanın vaktidir. Biz Gazi Meclisimizin bu önemli sorunumuzun çözümünde bir tartışma, istişare ve başarılabiliyorsa bir uzlaşma zemini olduğuna inanıyoruz. Milletimizin acil çözüm beklediği böyle bir meseleyi milletin evinde konuşabilmek ve çözüme bağlayabilmek en başta bize kendisini temsil etme yetkisini veren aziz milletimize karşı görevimizdir. Bu mesele bize göre de partiler üstü bir meseledir. O nedenle diyoruz ki gelin özel bir oturumda ve milletimizin gözleri önünde meseleye bakışımızı ve çözüm önerilerimizi her bir siyasi parti olarak ortaya koyalım. Gelin milletimizi ve memleketimizi bu cendereden birlikte çıkaralım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Şentop'un bu haklı ve meşru çağrımıza kayıtsız kalmayacağını umut etmek istiyor. Bunun esasında milletimizin acil bir çağrısı olduğunu milletimizin huzurunda bir kez daha hatırlatmak istiyorum.